Boş ver şimdi sen onu. Ne mevzu ne?
Ya ne işte Atakan Tuğba'dan hoşlanıyor dedim.
Ulan manyak mısın oğlum sen? Sen niye böyle bir yalan sıkıyorsun durduk yere ya? Ayrıca Tuğba'dan hoşlanan sensin.
Doğru. Ama söyleyemedim. Ne yapayım? Bu şerefsiz de Tuğba'dan hoşlanıyormuş oğlum.
Lan oğlum ona ne bakıyorsun sen lan? Ne bakıyorsun ona? O emekli kadınlardan altmış yedi yaşındaki Şerife teyzeden falan hoşlanıyor ya.
Ama Şerife teyze iyi.
Ya sus salak salak konuşma.
Ne var?
Şaka yapıyorum oğlum ya.
Mal...
Manyak adam şıp sevdi lan.
Harbi mi diyorsun ya?
Evet. Arsız. Adam şıp sevdi oğlum. Ona buna herkese. Hatta bu bir ara Ebru'dan da hoşlandı.
Vay şerefsiz.
Evet.
Ya bir şey söyleyeceğim Atakan. E, siz niye ayaktasınız ya? Otursanıza. Sonuçta ayakta uyutulan benim.
Ne oluyor ya? Otur.
E anlatın neler yapıyorsunuz?
Evet evet Atakan anlat bakayım, sen seversin yılanı. Ah pardon yalanı diyecektim.
Ne oluyor oğlum ya? Allah Allah. Asıl sen anlat Cemile. Ne var ne yok?
Adam yok biliyor musun Atakan? Etrafta bir tane adam yok.
Adam yok he mi? Doğru, bir tane yetmedi. Kaç tane lazım?
Aha!
Ha?
Sana kaç lazım ulan?
Sana kaç lazım asıl?
Sana kaç lazım?
Sana kaç lazım?
Söyle sana kaç lazım?
Sen bir şey söyle, ben ortasını bulurum.
Sen, sen ka- kaç olsun lan en son?
Sen bir şey ver eline. Kaç la? Ha? Kaç olsun? En son.
Kaç istiyorsun lan?
Kaça bırakıyorsun ha?
Lan kinaye mi yapıyorsunuz, danaya mı giriyorsunuz?
Bu devirde kimseye güvenilmiyor da.
Evet, etraf çakal dolu.
Öküz dolu, ayı dolu.
Dinozor dolu dinozor.
Ha? Jurassic Park'a da çevirdiniz burayı, güzel.
İnsan en yakınından korkacak ama.
Değil mi, değil mi? Kişi kendinden bilir işi.
Isıran köpek avlamazmış.
Mal, havlayan köpek ısırmaz o.
Isıran köpek nasıl avlasın? Ağzı dolu gerizekalı.
Neyse, bir ipte de iki cambaz oynamaz zaten.
Duydun mu lan? Sana diyor ırz düşmanı Atakan.
Ha, sen Atakan'a ne diyorsun lan? Şu grupta hoşlanmadığın bir Cemile kalmış.
Yani aslında Cemile de hoş.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum?
Ne diyorsun lan?
Lan bana bak gülme.
Ya bakma öyle.
Benim canımı sıkma.
Koruma ağzını.
Sen vurdun mu? Sen hayırdır oğlum lan? Sen hayırdır?
Aa!
Oğlum.
Lan bana bak. Yapma.
Ağlarım vallahi burada. Ikına ıkına sıça sıça ağlarım burada.
Ağlama. A- ağlama.
Deli etmeyin beni burada.
Terbiyesizlik yapma.
Çıldırtmayın beni burada.
Bak beni, bak beni.
Çıl sıkarım boğazını şimdi, ümüğümü sıkarım ha.
Cemile'nin beni aldattı sen misin lan?
Ne? Ne aldatması ya? Asıl sen Tuğba'dan hoşlanıyormuşsun.
Ne?
Atakan Ebru'dan hoşlanıyormuş.
Ne?
Ne? Tuğba da Atakan'dan hoşlanıyormuş.
Ne?
Lan Tuğba'dan hoşlanan Emre.
Ne?
Ama Emre'den ben hoşlanıyorum.
Ne?
Ben sanırım Atakan'dan hoşlanıyorum.
Oğlum buna da şaşırın, buna niye şaşırmıyorsunuz? Dilim sürçtü buna da ne? Deyin niye şey?
Ya ay bir dur ya, bir dakika ya, neye döndü? Ne oluyor Atakan burada ya? Ne aldatması, ne diyorsun sen ya?
Ne? Otomatiğe bağladım.
Atakan ne oluyor?
Şaşırdım, boşa şaşırdım.
Cemile ben falcıya gittim.
Ee?
Bana dedi ki Cemile seni aldatır.
Kime gittin lan? Saçmalama, ben de gittim falcıya. Bizim de evleneceğimizi söyledi.
Fala inanma ya bu kadar. Hayatım bu kadar fala inanma. Bu kendini kaptırma bu kadar ya bununla. <laughs> Sen bir...
Sen, sen seni aldatacağıma inanmışsın ama Atakan.
Hayır ben senin beni aldatacağım. Ben kızların ağzını aradım yani. Gittim kızlara ben hemen şey yapmadım. Hemen ön yargıya varmadım. Bir Ebru'yla konuştum. Dedim acaba dedim böyle bir şey var mı Ebru dedim. Tuğba dedim.
Doğru mu?
Ha, ondan benim yanıma geldi. Onun için. Ay ben bana yürüye sandım. Tüh.
Tüh mü? Çakarım sana, ne biçim konuşuyorsun?
Yok. Falım çıkmadı ya kanka, o yüzden. Ana tüh.
Hadi herkesinki fal mal bir şey. Sen bana niye yalan söylüyorsun lan? Arsız. Ha?
Kanka ben ya...
Emre, sen benden mi hoşlanıyorsun?
Yani sen Arif'ten hoşlanmıyorsan...
Ben Arif'ten hoşlan...
Ne oldu? Got oldun kaldın öyle.
Hoşlanmıyorum.
<laughs> Canım anlarsın ya. O zaman biz bir şey konuş.
Ne oldu? Got oldum kaldım böyle. Ben de senden hoşlanmıyorum zaten.
Hayatımda da böyle R görmedim.
Saçmalama kızım, bizde R olmaz. Anca ileriden U çekeriz ha. Ne diyorsun, olur mu bizden?
Lan yürü git.
Aa.
Vallahi.
Ya biz bir durun bir dakika ya. Ya Atakan sen ne yaptın ya?
Bana öyle şeyler bakma.
Bir bana bir bana odaklan. Öyle falcıya gitmeler, aldattığıma inanmalar falan. Ben seni aldatır mıyım ya? Aa, hayır tabii ki.
Aldatmazsın değil mi? Ya gel buraya salak. Özür dilerim ya. Özür dilerim. Çok özür dilerim.
Ya.
Saçma sapan ya.
Evet.
Kendini kaptın.
Bu şey evlilik konusunu da bu...
Özür dilerim, özür dilerim.
Evlilik bu peki konuş...
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Çok.
Tamam ulan tamam konuşuruz sonra.
Arkadaşlar bakın falı çok önemsemişiz. Gördünüz mü? Ya böyle hayatımızı fal bırakın. Yani biz yapalım fal. Tam da şey yapamadım da anladınız siz yani.
Anladım.
Anladık abi, daha fala göre değil.
Hayatımızı fal yönlendirmesin, biz yönlendirelim.
Çok doğru, çok.
Bunlar basit eğlenceler. Al mesela. Ah benim falımda Ebru çıkmış.
Nasıl?
Nasıl?
Al bak kapkara. <laughs>
Ya Allah seni kahretmesin ya.
Hayır, hayır.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.